Kızılelma havacılıktaki dünyanın geleceğini ifade ediyor. Ve biz burada artık takipçi değil, tarihe yön verenlerden olacağımızı, bu oyunun kurucularından olacağımızı ifade ediyor. Yani artık akamete uğratılmış serüven bir anlamda işte SİHA'larımızla, Akıncı'yla, dünyada muharebeye yön vermesiyle, paradigmayı dönmesiyle bir anlamda çözülmüş oldu ama bir de önümüzde gelecek var. Kızılelma o geleceğin kapılarını açıyor. Bu ilk uçuş o anlamda çok kıymetli. Kızılelma serüveninde, bütün bu havacılık serüveninde belki ilk adım olarak başlangıç çizgisi olsa da bu kapıların açılması geleceğin insansız savaş uçaklarının yer alacağı hava muharebesi açısından ve bunu bizlerin gerçekleştirmesi ülkemizin bağımsızlığı adına, medeniyetimizin değerlerinin, adalet, merhamet, iyilik değerlerinin daha gür çıkabilmesi adına bu uçuş çok önemli.
Memleket sevdana yürek gerek.
Kızılelma medeniyetimizin, ecdadımızın geçmişten beri gelen büyük bir ülküsü. Varılması hedeflenen menzil olarak ifade ediliyor. Ama yaklaştığınızda uzaklaşan bir hedef. Bu hafta ilk uçuşumuzu yapmakla birlikte belki Kızıl Elma'ya bir adım daha yaklaşmış olduk ama o da bizden bir anlamda uzaklaşmış oldu. Bu ilk uçuş belki Kızıl Elma'nın hikayesinde ilk adım olsa da bu uzun serüveninde aslında sadece yolun başında olsak dahi anlamı itibariyle yeni bir dünyanın kapılarını aralaması, o kapıları açması anlamı itibariyle çok kıymetli. Aynen ecdadımızın Ergenekon destanında anlatıldığı gibi demir dağları eritip yeni bir dünyaya yürüme serüvenine bir anlamda benziyor Kızılelma. Artık bizler takipçi değil, geleceğin oyun kurucusu olacak şekilde semalarımızda hür ve bağımsız olarak yolumuza devam edeceğimizin müjdesini veriyor Kızılelma. Bağımsızlık, egemenlik için milli teknolojilerimizi geliştirmemiz şart. Kızılelma bizler için, sizler için ve ona, onun heyecanını duyanlar için aslında yüksek teknoloji harikası bir makineden çok daha ilerisi. Böyle baktığınızda evet, yüksek teknoloji işte en ileri donanımlarla donatılmış bir mühendislik harikası ama bizler için ifade ettiği anlam çok daha derin, çok daha mana alemine ait hususları barındırıyor. Milletimizin semalarında hür ve bağımsız olma iradesini barındırıyor. Medeniyetimizin adalet, iyilik ve merhamet değerlerini barındırıyor. Yani bir savaş makinesinden öte sizlerin de ona kattığı ruhla, inançla, düsturla bunları ifade ediyor.
Muharebe biraz şuna benziyor. Siz yeni bir teknoloji geliştirdikçe karşı tarafın ona karşı, ona mukabil başka teknolojiler geliştirmesi gerekiyor. Burada oyunu bozan husus şu oldu. Bizler muharebe sahasına çok yeni teknolojilerle, paradigma değiştirecek teknolojilerle girdik.
Tabii büyük fedakarlıklarla gecesini gündüzüne katarak haftalarca, aylarca Kızılelma hedefini gerçekleştirebilmek için fedakarca çalışan ekip arkadaşlarıma bu ülkenin bir evladı olarak, bu medeniyetin bir çocuğu olarak en içten şükranlarımı iletmek istiyorum. Sizlere yürekten teşekkürlerimi iletiyorum. Ve elbette kıymetli ailelerinize de aynı şekilde sevgilerimi ve minnet duygularımı iletiyorum. Tabii başta babamız ahirete irtihal etmiş Özdemir Bayraktar olmak üzere bu alanda hayatı ve ruhunu bu konuya adayarak bizlere öncülük eden Özdemir Bayraktar'a, Bayraktar'ı hayırla sizlerin huzurunda yad etmek istiyorum. Elbette o da yaşasaydı, bugünleri görseydi büyük bahtiyarlık duyardı. Bunun yanında ahirete irtihal eden tüm yol arkadaşlarımızı da hayırla yad etmek istiyorum. İnanıyorum ki onlar da aynen yaşamlarında olduğu gibi bugün Kızıl Elma'yı bizlerle birlikte var güçleriyle mücadele edip ilk uçuşuna hazırlayana kadar adeta ölümüne bir mücadeleyle bayrağı devam ettireceklerdi. Onların da ruhları şad olsun.
Gençlerimize de anlattığımız hep bu zaten. Bugünün yarışlarına mevcut teknolojilerin peşinden gitmeyi bırakın. Yetişmeniz ya çok zor ya da iyi ihtimalle vasat, vasatın az ilerisinde bir noktayı yakalamanız mümkün. Oysa olmayan bir şeye, yeniliğe odaklandığınızda oyunun kurallarını kendi lehinize dönüştürebiliyorsunuz. Yıkıcı inovasyon denilen de biraz böyle bir şey. Ben tüm genç kardeşlerime bugünün değil yarının teknolojilerine hazırlanıp bugünden yarının liderleri olmalarını, olmayı hedeflemelerini tavsiye ediyorum.
Milli teknoloji ve milli savunma sanayi vizyonunu her zaman destekleyen Sayın Cumhurbaşkanımıza da ben şükran ve minnet duygularımı iletmek istiyorum. Bunun yanında Milli Savunma Bakanlığımıza, Savunma Sanayi Başkanlığımıza, ilk günden itibaren sırt sırta mücadele verdiğimiz Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Ve nice kamu ve özel kurumlarına şükranlarımı iletiyorum. Roketsan, Aselsan, bunun yanında bu mücadelede bizlere yol arkadaşlığı yapmış diğer özel kurumlara da şükranlarımı iletmek istiyorum. Ve tabii son olarak semalarımızda hür ve bağımsız olacağım diyerek bizlere desteklerini esirgemeyen, duasını esirgemeyen aziz milletimize de şükranlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun. Kızıl Elma'ya devam.
Özellikle tabii Bayraktar T B ikiye yoğun bir talep var. Bugüne kadar yirmi dört ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalandı. Akıncı da bugüne kadar beş ülkeyle imzalandı ama tabii Akıncı daha henüz yeni e, göreve, e, yani ilk uçuşunu iki bin on dokuzda gerçekleştir-, gerçekleştirmiştik. E, göreve hazır hale gelmesi iki bin yirmi biri buldu. E, ve ona rağmen tabii daha henüz e, geliştirme aşamasında, aşamasındayken de talep vardı Akıncı'ya. E, bugüne kadar beş ülke ile imzalandı Akıncı'nın ihracat sözleşmesi. E, şimdi Kızılelma daha hiç uçmadı, ona çok daha büyük e, ülkelerden talep var ama biz yine dediğim gibi sadece kendi öz kaynaklarımızla e, tümüyle bağımsız bir şekilde programı ilerletiyoruz. E, o da bir yandan e, onunla alakalı da çalışmalarımız bir yandan devam ediyor. Adeta dünyadaki e, paradigma değiştirici, muharebedeki paradigma değiştirici en önemli unsur oldu Bayraktar T B iki. Biz şu anda Bayraktar T B üç ve Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme faaliyetleriyle uğraşıyoruz. Onlar da bir gün muharebe sahasında görev almayı başarabilirlerse muharebe tarihinde devrim yapacaklar. Bunu da şimdiden tarihe not düşmüş olalım. Türkiye'nin özellikle havacılığın geleceği olan insansız hava araçları konusunda tüm dünyaya damgasını vurduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz ama bu bir yarış. Biz bu yarışta teknoloji geliştirme açısından baktığınızda dünyada ilk, ilk üç ülke arasına girmeyi başardık. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni değerlendirecek olursak, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bu teknolojiyi kullanma açısından konunun bir uzmanı olarak rahatlıkla dünyada bir numara olduğunu söyleyebiliriz. Ama az önce de söylediğim gibi bu, bu bir yarış ve biz ancak e, böyle sürekli inovasyon yaparsak, sürekli yenilik yaparsak, sürekli çok çalışırsak bu yarışta liderliğimizi sürdürebiliriz. E, savunma sanayimizin aynı dinamizmini koruyarak e, hiçbir engele takılmadan tümüyle bu millileşme vizyonu kapsamında e, ilerlemeye devam etmesi gerekiyor.